Lav seti, volkanik set gölü ya da lav seti gölü denir. Adından da anlaşılacağı üzere burada ne oluşturacak seti? Lav. Yani volkanlardan çıkan lavların diyoruz. Volkanlardan çıkan lavların bir akarsu vadisinin, bak hep hepsinde bir vadinin önünü kapatacağız. Bu sefer lavlar kapatıyor. Bir akarsu vadisinin önünü kapamasıyla oluşur diyoruz. Bunlardan en bilineni Van Gölü bir volkanik settir. Van Gölü etrafında bulunan Erçek, Nazik, Haçlı, Balık ve Çıldır gölleri volkanik set gölleridir. Suları nasıl oluyordu volkanik göllerin? Soda.